Merhabalar, kitap kanalıma hoş geldiniz. Ben Bir Kitap Alırım. Bugün sizlerle B K M'den yapmış olduğum kitap alışverişini paylaşacağım. Ee, B K M'den geçtiğimiz hafta üç yüz seksen T L'lik bir alışveriş yaptım. Kağıdım uçtu. <laughs> Ee, üç yüz seksen T L'lik bir alışveriş yaptım ve bu alışverişimde, e, İş Bankası, Türkiye İş Bankası klasiklerinden aldım. Ve ayrıca, e, Yapı Kredi yayınlarından De-, Delta serisini aldım. Bunlar, e, belki biliyorsunuzdur, ciltli kitaplardan, e, güzel bir seri hazırlamışlar. E, ben de bu kitaplardan aldım. E, bunu yüz otuz T L'ye aldım. Hep birlikte açalım. Ben de daha şimdi yeni açacağım. Sizlerle birlikte inceleyeceğim. Açmaya çalışayım şöyle. Bakalım açabilecek miyim? Evet, açtım. Biraz daha yaklaşalım. Evet. Bakıyorum şimdi. E, boyut olarak küçüklermiş. Böyle geleceğini düşünmemiştim hiç. Yani bir karış kadarlar şöyle. E, iki kitaptan oluşuyor. Bin Bir Gece Masalları arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. E, hemen birinci kitabıma bakıyorum. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ay çok hoşuma gitti. Ama yazı puntosu olarak gerçekten çok küçükler. Yani şöyle göstereyim size de. Punto olarak gerçekten çok küçükler ama çok güzel ve üstlerinde şeffaf bir, e, koruma kabı daha var arkadaşlar. Sadece cilt değil. Cildin üzerinde bir koruma kabı daha var. Çıkaramadım. Evet, bakıyorum. Şu şekilde bir şeffaf kap daha var yani üzerinde. Gayet hoş bence, ömürlük yani evladiyelik bir şey. Hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Şimdi geçelim diğer kitabıma. Bunu koyayım. Bu birinci, e, kitabımdı arkadaşlar. E, Anna Karenina'yı aldım. Şu şekilde gösteriyorum. Bunda ne kadar almışım hemen bakıyorum. E, evet, bunu yirmi T L'ye almışım ama arkadaşlar tuğla gibi. Gerçekten o kadar kalın bir kitap ki. E, bin altmış dört sayfa kadar bir şey sanırım ve arkasındaki fiyatına hemen bakalım. otuz sekiz T L diyor ve ben bunu sadece yirmi liraya aldım. B K M kitaptan aldım bu arada arkadaşlar. B K M kitaptan aldım. Ee, sonra iki tane, e, Türk Edebiyatı klasiklerinden yine Türkiye İş Bankası'ndan, e, Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu kitabıyla Dolaptan, e, Temaşe'yi aldım. Bu da Ahmet Mithat Efendi'nin kitabı. Bunlar, e, Türk Edebiyatı Klasikleri dizisinden. Dediğim gibi diğer videolarımda da söylemiştim. Bunları biriktiriyorum arkadaşlar. Ee, bir seri yapmaya çalışıyorum. Tamamlamaya çalışıyorum diyelim.
E, bunları da üçer liraya aldım. Yani üç lira bu kitabım. Diğeri de üç lira. İkisini üçer üçer altı liraya aldım. Şimdi bu kitaptan bahsetmek istiyorum. E, bu da bu şekilde beş kitap olarak kutulu takım geldi arkadaşlar. iki yüz elli T L üzeri alışveriş yapana e, bu kitabı hediye ediyorlardı. Ben de bunu sepetime ekledim. E, ama alışveriş yaparken lütfen bu seçeneği sepetinize ekle. Yani tik yapmayı unutmayın. E, eklemediğinizde gelmiyor. Yani sizin kendinizin seçmesi lazım. iki yüz elli T L'lik üzeri alışveriş yaptığımda e, bu kitabı istiyorum şeklinde bir kutucuk var. E, bunu onaylamanız lazım. O şekilde elinize geliyor. Bu da hediye gelen kitabım. Bakalım çıkmışken düşürdüm. Şöyle. Bunlar da hediye gelen kitaplarım arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bunlar hediye gelenler dediğim gibi. Suç ve Ceza'yı aldım. Daha önce bende vardı. Ee, unuttum, unutmadım aslında. Sepete eklemişim. Ee, son anda e, çıkarmayı unuttum. E, o yüzden bunu da almış oldum. Ama bunu da çok çok uygun aldım. Daha önce on bir liraya almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu defa sekiz T L'ye aldım arkadaşlar. Daha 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 uygun <laughs> almışım. sekiz liraya aldım bunu da. B K M kitaptan dediğim gibi. Diğer bir kitabım da yine bu da kocaman, o kadar kalın ki arkadaşlar. Ee, bunu da ne kadara aldım? Bu da bin yirmi dört sayfa, otuz iki T L fiyatı var. Fakat ben yine bunu da e, bakıyorum ne kadar almışım. on dört T L'ye almışım arkadaşlar. Bunu da on dört T L'ye almışım. Evet, on dört T L'ye aldım. Ee, her zamanki gibi yine klasiklerin vazgeçilmezi olduğunu düşünüyorum. Ve okunması gereken bir eser olduğunu da düşünüyorum tabii ki. O yüzden ben de okumak için aldım. Daha önce okumuştum. Evet, e, lisedeydim yanlış hatırlamıyorsam ve tek kitap halinde olanını okumuştum. Bu kadar kalın değildi. Sanırım kısaltılmış bir metindi. E, bu tam metin olarak geçiyor. E, Savaş ve Barış yine İş Bankası. Pardon, İş Bankası diyorum. Evet, İş Bankası, Türkiye İş Bankası. Delta'ya gitti aklım. E, Yapı Kredi'ye gitti. E, evet, bu Türkiye İş Bankası'nın Savaş ve Barış e, dünya klasiklerinden. Bunu da yirmi sekiz T L'ye almışım ve e, iki cilt elli iki lira diyor arkadaşlar şurada. Ve ben yine B K M'den Bunu yirmi sekiz T L'ye aldım arkadaşlar. İki cilt takım halinde geliyor zaten alırken. Ee, diğer bir kitabım da Orhan Pamuk. Hiç okumadım. Ee, daha doğrusu okuduysam da belki hatırlamıyorum yani şu an. Ee, bir yerden başlamak istiyorum. Ee, bu yüzden yine Delta serisinden e, Yapı Kredi Yayınları Orhan Pamuk'u aldım arkadaşlar. Birlikte açıp bakalım. Yine bu da ciltli, kutulu şekilde geliyor. Az önce göstermiştim. Ona benziyor. Güzel olduğunu düşünüyorum. Memnun kaldım açıkçası ilk baktığım Binbir Gece masallarından. Buna da bakıp inceleyelim birlikte. Makas batacak bir yerim, Allah korusun. Elimde tuttum o şekilde. Evet, buna bakalım. Ee, Orhan Pamuk, e, Babalar, Analar ve Oğullar, içerisinde Cevdet Bey ve oğulları, e, sessize kırmızı saçlı kadını barındırıyormuş arkadaşlar. Bu şekilde kutulu bir şekilde geliyor bize. Yine ciltli, şeffaf bir cildi var. Ee, kalın kapağın cildin üzerinden şeffaf bir koruma da yapmışlar arkadaşlar. Bakalım. Ee, evet, güzel, çok güzel, hem de çok hoşuma gitti ya. Gerçekten bu kadar kaliteli olduğunu, yani tabii ki de pahalı, uygun değil fiyat olarak ama gerçekten ömürlük, evladiyelik bir şey olduğunu düşünüyorum. Yazı puntoları da bu şekilde küçük ama okunmayacak bir boyutta değil. Gayet de güzel ve korunaklı. Çok hoşuma gitti. Umarım sizler de sahip olursunuz diyorum tekrar. Kutusuna koyalım. Son bir kitabım kaldı zaten. Yine o da ikili set. Ee, ona da bakalım birlikte. Ee, Kayıp Zamanın İzinde serisini aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, evet, bu da iki takım kitaptan oluşuyor. Yine Yapı Kredi Yayınları. Delta serisi. Fiyatlarını da söyleyeceğim arkadaşlar. Bir açalım bakalım. En son hem Orhan Pamuk'un hem de bu kitabın Kayıp Zamanın İzinde'nin fiyatını söyleyeceğim sizlere. Evet, bu da yine iki takım kitaptan oluşuyor dediğim gibi. Yine aynı şekilde e, tahmin ediyorum ki puntoları yine küçüktür. Ama çok güzeller. Gerçekten o kadar güzeller ki çok hoşuma gittiler yani arkadaşlar. Umarım sizler de sahip olursunuz en kısa zamanda. Evet, bunda puntoları gerçekten küçük. Ama okunmayacak bir boyutta değil arkadaşlar, o şekilde. Okunmayacak bir boyutta değiller. Yine üzerinde şeffaf bir koruması var. Gayet güzel. Çok hoşuma gittiler. Şimdi fiyatına bakalım hemen. Ee, dediğim gibi bunları B K M kitaptan aldım.
E, Kayıp Zamanın İzinde özel kutulu iki cilt takım kitap yüz bir T L, yani bu. İkisi toplam yüz bir T L'ye almışım. E, Orhan Pamuk'a bakalım hemen. Babalar, Analar ve Oğullar diye geçiyor. İçerisinde Cevdet Bey ve oğulları, Sessiz Ev ve Kırmızı Saçlı Kadını barındırıyor. Ee, bunu da arkadaşlar hemen bakıyorum. yetmiş dört T L'ye almışım. Bu tek kitaptan oluşuyor arkadaşlar. yetmiş dört T L. Ee, yani videom bu kadardı aslında. Aldığım kitapları sizlerle paylaşmak istedim. Ee, güzel indirimler olduğunu düşünüyorum. Diğer e, siteleri incelediğimde en uygun sanırım e, bu kitaplarda B K M'ydi. E, güzel elime ulaştı. Kargoda hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, güzel paketlenmişti. Zaten karton kutuda geldiler. E, güzellerdi. Hiçbir hasar almamışlar. Hepsinin üzerinde tekrar şeffaf bir jelatin vardı. Yani Delta serisinin. Savaş ve Barış da aynı şekilde e, koruma paketiyle geldi. Fakat diğerlerinde hiçbir şey yoktu. Fakat e, hiçbir zarar da almamıştı. Zaten karton kutuda gelmişti dediğim gibi. E, güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum. üç yüz seksen T L tuttu benim alışverişim. Umarım sizler benden daha güzel kitaplara sahip olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.